Şöyle koyayım. Birazcık kabarık gibi dursun.
Evet. Bunlar da yaptığınız ürünler hocam. Şöyle ben bir
Bu sanatımıza ürünlerimizin ince aletlerimizle, kreatuar ismini verdiğimiz küçük el aletlerimizle tek tek oyularak yapılması. Biz bu sanatı hem geleneksel yönlerden hem de günümüzde modern olarak yapmaya devam ediyoruz. Geleneksel el sanatları alanında en çok etkinlik üreten ve kitap sanatlarında bir dönem damga vuran katı sanatımızın değişik örneklerinde görmek mümkün. Bunlar düz katı, katmerli katı, çiçekli katmerli katı, iki boyutlu ve üç boyutlu olarak yine kendi içinde isimlendirmemiz mümkün.
Siz kesim yapıyorsunuz hocam.
Evet. Tabii ki bunu uygularken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yapılmış örneklerimizde de ilk önce renkli, ince kağıtlarımız var. Ben buraya uygulama örnekleri açısından farklı örneklerimizi getirdim. Şuradan göstermek amaçlı çıkartabileyim.
Ben şansımı zorladım hocam buraya gelin.
Kendimizin ürettiği şunun içinde olabilir. Kağıtlarımız da var. Yine büyük ihtimal alta koydum. Bu sanatın en ince hali kağıdımızın ince olarak oyulup bir başka zemine yine murakka olarak hazırladığımız yapıştırma elemanımızın ince fırçayla detaylı olarak yapıştırılmasıyla oluşuyor. Katmerlilerde de ilk önce ana formun yerleştirilip üstüne küçük küçük çiçeklerin tekrar katlanarak yapıştırılmasıyla elde ediliyor. Düz kağıtı daha çok kitap sanatlarında, ciltçilikte, yine deri kağıtı birlikteliğinde de görmemiz mümkün. Ben uygulama örneğini biraz detaylı yapayım. Bu aşamada da şu zemindeki rengimizi geçelim. Evet, şimdi uygulamamızı uygun olarak.
Hocanın asistanlığını yaptım hocam. 4 sene. Tabii Ankara'da beraber. Benim tez hocam. Tabii. Hocam biz meslek yüksek okullarında her derse giriyoruz. Aynen.
Peki doktora neden yapmadınız?
Hocam doktora yapmadım. Neden? Vallahi ben de bilmiyorum. <laughs> Nasip olmadı.
Yabancı
Yok, hiç girmedim yabancı sınavına.
Sen ne yapıyorsun ki?
Evet hocam.
Yani aman ben emekli olayım, giderim işime gücüme bakarım.
Geleneksel sanatların en ince işi.
Hocam 2500 tane çorabınız mı var?
2500 tane, pardon, inceledim. Koleksiyonumda orijinal 200 tane var. 200'e yakında çetiğim var.
400. Hocam
Onlar kendi şeyim ama şu an şeyde son çıkan kitabımda özellikle elektronik ortamda istedim.
hı hı.
Çünkü herkes faydalansın.
Ulaşılabilmesi kolay olsun diyedir.
Hacettepe'den bir elektronik ortamda yayınlandı. 2 ay oluyor. Onda 414 tane örnek, işte 57 ilden.
Evet, hayranlıkla dinledim sizi, inanın. Çok ilgimi çekti.
Yani belki bencillik olarak bir şey ama.
Emeğinize sağlık hocam.
Çocuk yapmanın ötesinde o çocuk.
Herkes eğlenecek.
Hayır.
Değil mi? Herkes eğlenecek. Ama bakıyorum ki hocalar olarak ben bu yaşta bir kalmışım. Sen gitmişsin, Adem gitmiş, Mehmet Ali.
Hayır, hayır. Bizim Abdullah Hoca vardı, beni Dursun Bey'e alırken şey dedi. Hocam dedi, tanıştınız ya hani Abdullah Hoca'yla. Hocam dedi, sizi buraya bekar diye alıyoruz. Eğer evlenecekseniz almayalım falan dedi. Hocam dedim söz veriyorum evlenmeyeceğim. 21 yıl oldu, diyor ki bu kadar da değil yani sözünüzü tutun.